Evet dostlar, yeniden tekrardan kayıttayız. Tekrardan başladık. Operatör 2 kısmına geri geliyoruz. Bu operatör 2 kısmında da bir önceki videoda artı, eksi, çarpma, bölme, yüzde, bilmem ne bilmem ne, eşit, eşit değil, büyük, küçük olanları o operatörleri işlemiştik. Şimdi ise geriye kalan 3 operatörü işleyeceğiz. Ardından mini bir alıştırma tarzında, mini bir program tarzında bir şey yazacağız. İlk programımızı, sağlam programımızı yazacağız. A eşittir 5 demek istiyorum. B eşittir 7 yazmak istiyorum. Şöyle tatlı gözüksün. Geldik buraya, print dedik. Tamam mı? A büyüktür 0 dedim. Sonra and dedim. B büyüktür 0 dedim. Şöyle tatlış gözüksün. Buradaki and denen arkadaş diyor ki eğer ki bu true'ysa, yani doğruysa, bu da true ve doğruysa ben de bunun komple cevabını sana true olarak çıkarırım. And'in olayı o. Sadece ikisi bir olması lazım. Yani ikisi doğru olmak zorunda. And'in olayı o. Hemen çalıştıralım bakalım. Geldi hemen true. True'muz geldi. Neden? A 5 sıfırdan büyük yani true. B sıfırdan büyük yani true. O yüzden cevabımız true oldu. Ama ve lakin kalkıp da biz bunu eksi 7 yapmış olsaydık gördüğünüz gibi false verecekti. Neden? Çünkü B sıfırdan büyük değil. Bu doğru olmasına rağmen bu yanlış olduğu için false cevabını verecek bize. Normale dönelim. Bu and için, ha bu arada şeyi de göstereyim size. Şöyle yapıp herhangi bir şey yazarsak bu yorum satırı oluyor. Yorum satırı dediğimiz arkadaş sadece yazan kişi için önemli bir şey. Yani kalkıp mesela ben buraya and operatörü için bu kodu yazdım dersem bunun koda herhangi bir etkisi olmaz gördüğünüz gibi. Hemen bir alttakine geçeyim. Bunu da yorum satırıyla yazayım artık. Or operatörü yazıyorum buraya. Or operatörü. Print dedim. A büyüktür 0. Ondan sonra or büyüktür 0 dedik. Or operatörümüz ya da anlamına ya da daha doğrusu veya anlamına geliyor. Veya anlamı şöyle oluyor. Bu ikisinden herhangi biri doğruysa bu işlemin komple cevabı doğru. Bundan farkı o. Yani bu ikisinin de doğru olması lazım. Yani true olması lazım. Veya burada da veya dediğimiz için ikisinden biri de veya doğru olsa tamamdır diyor. Ben çok fazla veya dedim, boş ver.
Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi direkt true cevabını yapıştırdı bize. Bu true cevabı baştaki için bu arada. Ama ve lakin bu diyelim ki b'miz eksi 7 olsun. Yukarıdaki false oldu ama alttaki true oldu. Neden? Çünkü bizim bir zaten doğrumuz var. 5 büyüktür 0. Ama diyelim ki false vermesini istedik. İkisi de false olsun dedik. O zaman ikisi de false olur. Yani bu doğru değil. Bu da doğru değil. Diyor ki o zaman doğru olan hiçbir şey kalmadı. Ben de hepsini false yapayım dedi. Umarım aradaki farkı anlatabilmişimdir. Hemen burada da not kısmına gelelim. Kısmına gelelim. Dur. Bot. <laughs> Not operatörü. Ben bunu yazarken çok şey yapıyorum ya. Print dedim. Tamam mı? Not dedim. Ondan sonra tekrar parantez açıp a büyüktür 0 dedim. Tatlış gözüksün böyle. Aynen öyle. Not operatörün ardından biz bir tane şey kullanırız burada. Parantezimizi açarız. Şey yaparız. Not operatörümüz ne işe yarıyor? Diyelim ki bu true. A büyüktür 0, 5 büyüktür 0, true. Yani doğru. Biz not'ı getirdiğimiz anda bu false'a dönüşür. Yani tam tersini alır gördüğünüz gibi. Ama ve lakin diyelim ki buna eksi 5 dedik. Hemen true'ya döndü. Neden? Çünkü eksi 5 büyüktür 0 kısmı yanlış. Yanlışı bizim tersini aldığımız zaman doğruya dönüyor. Ve gördüğünüz gibi true. Bunların arasındaki olay bu. Hemen tekrardan kısa bir toparlama alıyorum. And iki koşul da doğruysa true olarak dönüyor. Or biri bile doğruysa true olarak dönüyor. Not sonucu tersine çeviriyor. Şimdi güzel kendimizce bir mini alıştırma yapalım. Şöyle yapalım. Yaş diyelim eşittir. Kullanıcıdan input almayı da göstereceğim şu an. Integer input dedik. Hemen yaşınızı girin dedik. Biz burada ne yaptık şimdi? Hepsini tek tek anlatayım. Yaş zaten bildiğiniz üzere değişken. Biz bu değişkenin içine ne atıyoruz burada? Integer, yani dedik ki integer olarak alacağız. Yani sayı olarak alacağız. Input yazınca ve onu parantezlerle kapatınca, bu şekilde parantez açınca biz artık buraya bir veri girebiliyoruz. Sonra biz kalktık, şu iki tırnak arasında yaşınızı girin dedik. Biz buraya istediğimizi yazabiliyoruz. İstediğimiz herhangi bir şeyi yazabiliriz. Gördüğünüz gibi yaşınızı girin diyor şu an bize. Yaşımızı girelim, 23 diyelim.
Şu an biz yaş değişkeni içerisine hemencecik çok güzelinden bir tane sayı attık. O da 23. Yaşınızı girin kısmına 23'ümüzü yazdık. Yaşın içinde 23 var. Hemen bakalım. Print lan yaş dedik. Öncelikle yaşınızı girin dedi. 23. Gördüğünüz gibi tekrardan 23'ü yazdı. Bunun olayı o. Integer input olarak girdik. Biz bunu str olarak girseydik input farklı olurdu. Hani oraya bir yazı yazmamız gerekirdi. Şimdi integer'a geri dönelim. Şurayı da tatlış yapalım. Böyle çok güzelinden bir tane yapalım. Benim adım bilmem ne bilmem ne virgül dedik. Ad dedik. Tekrar virgül dedik. Bu hatırlarsanız ikinci videoda galiba veri tiplerini işlerken gördüğümüz bir tane değişik bir cümleydi. Yaşındayım. Yaşındayım. Biz kullanıcıdan iki input alacağız. Ad eşittir. Çünkü biz buraya ad yazdık. Ad eşittir. Str yani string yani kelime, parantezimizi açtık. Input'umuzu yapıştırdık. İsminizi girin. Şöyle yaptık. İsmizi. İsmizi. İsminizi. Benim Türkçe dersleri almam lazım bir ara. Başlattım. İsminizi girin. İsmim ne? Aram. Yaşınızı girin. 23. Hemen adın içerisinde Aram şeyi atıldı. Yaşın içerisine 23 atıldı. Ve gördüğünüz gibi benim adım Aram ve 23 yaşındayım. Adım Cafer, boyum 1.10 şeklinde bu şekilde güzel bir şeyler yapabiliriz. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bir sonraki videoya gidelim. Çabuk bir sonraki videoya git.